Duygu Hanım, Eray Bey bahsetmiştir herhalde. Ben banka adına bir soruşturma yürütüyorum. O yüzden ben şimdi size dosyayla ilgili her şeyin başından soracağım. Sizin de cevap vereceğinizi umuyorum.
İnsanlar her durumda ikiye ayrılırlar. Borçlu, alacaklı. Patron, çalışan. Zengin, fakir. Bunlardan hangisi olacağınıza siz karar veremiyorsunuz. Ama av mı ya da avcı mı olacağınıza siz karar veriyorsunuz.
İnsanlar ikiye ayrılıyor. Ama kimin kim olduğunu anlayamıyorsun işte.